Dolmasından kabak çiçeğim arttı. Bunu da değerlendireceğim, artık dondurucuya atacağım. Biraz şöyle doğrayıp kavurup dondurucuya atıp kışın güzel olur. Eskiler derdi kış gözü karanlık. Ha, elimize geçeni dolaba koruz. Kışın yenir. Kışın tabii eskiler çok olduğu için kış karlar. Komşu komşuya gidemezdi. Kış gözü karanlık derlerdi. Evde bulunsun yiyeceğiniz derlerdi. O yüzden sakla zamanı gelir zamanı demişler. Ben de bunları değerlendireyim diye düşündüm. Doğrayıp dondurucuya atacağım. Kavuracağım. Çok güzel oluyor. Geçen yıl koydum kavurarak. Çok güzel oldu. Böyle küçük küçük doğruyorum. Güzelce de yıkayacağım. Yıkadıktan sonra da hafiften kavurup dolaba koyacağım. Bir tencere doldurdum. Kalan da pörsüdü iyice. Dolması zorlaştı. Kabak çiçeği temizlerken özellikle böyle içlerini yırtıp bakın. Ara girer. Böcük falan olur. Özellikle temiz olsun. Her şeyin bir zamanı var. Şimdi çiçek zamanı. Bizim burada 15 gün sonra biter her şey. Ocağı yaktım. Az bir yıkadım. Kendi suyu içinde varsa var, yoksa yok. Yağ falan da katmıyorum. Onunla kışlık çiçeğimi kavuracağım. Dondurucuya atacağım. Şöyle yalandan öldürüyoruz derler ya, biraz sonra pörsür bu. Soğutup poşetleyeceğim.
Hiç yağ falan koymuyorum. Sulanmış. Böyle hafiften öldü müydü kendi suyuyla soğusun, poşetlere koyun, dondurucuya atın. Hem soğuk almıyor. Böyle kavurursanız soğuk almıyor çiçeği. Şurada bir dakika daha dursun yeter. Hafiften piştiği için soğuk almıyor dondurucuda. Ocağımı kapatıyorum, soğumaya bırakıyorum. Sonra poşetleyeceğim. Çiçeğimi kavurduktan sonra da poşetleyeceğim. İçindeki suyuyla beraber donduracağım. Çünkü kendi suyu oradaki lezzet verir. Kışında yaparken soğanını, biberini, bulgurunu katıyorum. Aynen tazesi gibi oluyor. Siz de böyle deneyin. Çünkü böyle soğuk almış gibi olmuyor. Öbür türlü simsiyah kararıp geçiyor. Bu şekilde pişmiş olduğu için lezzeti güzel oluyor. Yapanlara da afiyet olsun.